Selamünaleyküm arkadaşlar. Elmaslı Günlere hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu videoda tenekede tavuk anlatmaya çalışacağım. Ama bu biz sizin bildiğiniz tenekelerden değil. Bakın şöyle bir şey. Eskiden banyo kazanları olurdu. Galiba mantık o mantık. Ama gerçekten tavuk içini ala ala çok güzel bir şekilde pişti. Bu altta bir parçası var arkadaşlar. Önünde kapak var. Odunları falan rahat atabilmeniz için. Şimdi buradan ateşi yakıyoruz önce. Ve bu arada şu da var arkadaşlar. Çevreye zarar vermesi imkansız. Şöyle ki bunu ormanda da rahatça kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz bu son zamanlarda orman yangınları hepimizi çok yıprattı. Altta tuğlaları var. Bu tuğlalar tavuğun birdenbire kızarıp içinin çiğ kalmasını engelliyor. Bu parçayı ocak yaktığımız parçanın üzerine yerleştirdik. Tabii ben onu çekemedim. Bu arada biz ablayla sebze doğruyorduk. Komşum bu arada bu aparatı getirdi. Ocağı getirdi yani. Sağ olsunlar. Çok güzel bir gün geçirdik. Teşekkür ederim buradan kendilerine. Buraya arkadaşlar istediğiniz sebzeleri doğrayabilirsiniz. İri iri gelişi güzel. Bu sebzeleri doğradık. Ve buraya da 2 su bardağı kadar su ilave ettik. Tuzunu ilave ettik. Şu kenarda görmüş olduğunuz tel ızgarayı da bunların üzerine koyacağız. Burada çok güzel pilav da olur. Suyunu biraz fazla vermek kaydıyla bence çok güzel olur. Tavuğun da suyu akıyor bir taraftan çünkü. İnanın ben tavuktan çok sebzelerini beğenmiştim. Çok sevmiştim. Bu videoyu aslında ben Kurban Bayramı'ndan önce çekmiştik. Yani ben demeyeyim, komşularım o zaman gelmişti. O zaman yapmıştık. Ellerine sağlık ablamın da. Ama işte biliyorsunuz ben ev tadilatına kalktım. Sonra işte ülkemizin başına maalesef kötü olaylar geldi derken kolum kanadım kırıldı. Hiçbir şey yapmak istemedim. O yüzden biraz geç kaldı. Bütün sebzeleri doğradık. Üzerinde cam kapak var arkadaşlar. Böylelikle içindeki tavuğun halini, durumunu da görebiliyorsunuz. Tam 1 saat 15 dakikada yemeğimiz hazırdı. Biraz önceki tel parçayı buraya geçirdik. 2 tane tavuk yaptık. Bir tane de yapabilirsiniz. Üst üste tavukları yerleştirdik. Komşum getirdi. Bu arada tavukları soslamış o getirmeden önce. Yani işte bize gelirken <laughs> tavuktan alıp gelmişler. Limon, birazcık salça ve baharatlarla tavuğu güzel bir soslamış ablacığım.
Ellerine sağlık. Abimiz de koydu. Bakın şimdi bu diğer parçanın içine yerleştiriliyor. Aslında üstünde tutma yeri varmış ama o Bodrum'dan gelirken o eksik olmuş, yani gelmemiş. Normalde bir tutma aparatı da var. Buradan sürekli ateşi besledik. Ateş bittikçe ve tam da 1 saat 15 dakikada yemeğimiz tamamen güzel pişmiş bir durumdaydı. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açın. Desteklerinizi bekliyorum bu konuda. Bakın çok güzel içindeki sebzeler koymuş olduğumuz suyla, tavuğun suyuyla çok güzel pişiyor. Bu suyu koymayı unutmayalım çünkü tavuğun kurumasını ve sebzelerin yanmasını tabii ki de engelliyor. Ve tehlikesiz olması çok iyi. Bakın bu da pişmiş hali. Elmaslı Günler'e abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Sevdiklerinize kalın. Hoşça kalın.